Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun şöyle. Gelin yazalım oraya.
Şöyle bir şey hazırladık. Nilüfer Sosyal
Yapacağımız kontürün olması gereken yerleri vurguluyoruz şu anda. Şu alt kısmı varsa gıdıyı yok etmek, çeneyi biraz daha sivrileştirmek için. Diğer tarafı aynı şekilde.
Herhalde bir 5 dakika oldu. Tesisimizde 22 ayrı değişik dalda farklı branşlarda hizmet etmekteyiz vatandaşlarımıza. Bunlardan bir tanesi de kuaförlük sınıfımız. Kuaförlük sınıfımızda 20 ayrı kursiyerimiz ayrı ayrı eğitim görmekteydi. Şahinbey Belediyesi'nin yeni evlenen çiftlere birçok destekleri olmuştu. Biz de buna yeni bir şeyler katmak istedik Binevler Sosyal Tesisi olarak. Yeni evlenen çiftlerimizden gönüllü olarak başvurdular bize. Saç bakımını üstlendik. Saç gelin başını üstlendik. Böyle bir proje yaptık Binevler Sosyal Tesisi olarak. İnşallah halkımıza faydalı olacağız.
Şu anki yapılan işlem nedir acaba? Şu an
Şu an gelinimizin saçı yapılmakta. Haricinde makyajı yapılacak, diğer bakımları yapılacak ve buradan inşallah ücretsiz bir şekilde nikah dairesine gidecek. Maddi olarak yanlarında olduğumuzu hissettirmek, Şahinbey Belediyesi olarak her zaman yanlarında olduğunu hissettirebilmekte. İnşallah bunu da başaracağız. Bundan sonraki yeni evlenen çiftlerin de ihtiyaca yönelik olaraktan yine aynı hizmeti sunmaya devam edeceğiz.
Böyle bir hizmet olması çok güzel bence.
Şahinbey Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Yüksel Hanım'a ayrıyeten çok teşekkür ederim. Çok ilgili davrandılar. Herkese teşekkür ederim.
Binevler Sosyal Tesisinde gelin başımızı yaptırdık. Ücretsiz bir şekilde yaptılar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Bundan dolayı Mehmet Tahmazoğlu başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Tuğçe Hanım ile Muhammed Bey'in nikah törenleri için toplanmış bulunmaktayız. Çiftimiz ve aileler adına hepinize hoş geldinizler. Hayırlı günler dilerim. Nikah akdimize kimlik tespitiyle devam ediyoruz. Gelin hanım, adınız, soyadınız?
Tuğçe Emine Takıl.
Baba adınız?
Halep.
Anne adınız?
Fatma.
Doğum yeriniz?
Gaziantep Nizip.
Teşekkür ediyorum. Damat Bey, adınız, soyadınız?
Muhammed Güngördü.
Baba adınız?
Abdurrahman.
Anne adınız?
Selvi.
Doğum yeriniz?
Gaziantep Nizip.
Teşekkür ediyorum. Bilgileriniz doğru. Çiftimize kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? Evlenmek istediğinizi belediyemize yazılı olarak beyan ettiniz. Bizler de gerekli incelemeleri yaptık. Evlenmenizde herhangi bir mani yok. Şimdi bir de şahitlerimiz ve davetlilerimiz huzurunda sözlü beyanınız gerekiyor. Sözlü beyan için gelin hanıma soruyorum. Sayın Tuğçe Emine Takıl, hiç kimsenin tesiri ve baskısı altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Muhammed Güngördü ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet.
Sayın Muhammed Güngördü, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Tuğçe Emine Takıl ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Sonuna kadar ve ömrümün yettiği yere kadar evet.
Evet, ben de Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu'nun bana verdiği yetkisine dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
İmza.